Bir gün Hazreti Musa, büyük peygamberlerden bir büyük peygamber, Yüce Allah'a sorar, Ya Rabbi, benim cennetteki komşum kim olacak? Allah onu cennete sokacak. Peygamberlerini bildiriyor. Hazreti Musa aleyhisselam da cennetteki komşusunun kim olacağını merak ediyor. Yüce Rab de soruyor, Ya Rabbi kim olacak? Yüce Allah ona melek vasıtasıyla haber veriyor. Falanca yerdeki, falanca mıntıkadaki kasap, bildiğimiz kasap. O senin cennetteki yoldaşın, cennetteki komşun olacak. Hazreti Musa hem etkilenir hem merak eder. Çünkü normal şartlarda bir peygamberin komşusu ya bir peygamber olur. Ya çok salih, çok takva sahibi büyük bir insan olur. Veya işte. Onun için Musa aleyhisselam merak ediyor. Ya Rabbi, o kişinin nasıl bir ameli var ki benimle cennette arkadaş olacak, benimce cennette yoldaş olacak. Allah Musa aleyhisselamın oraya gitmesine müsaade eder. Musa git ve kendin onu gör. Kendin onu kontrol et ve senin komşun olmasını gerektirecek olan ameline şahit ol. Musa aleyhisselam izin ister, Rabbim ona izin verir ve git ve gör Musa der. Musa aleyhisselam ona ve sonsuzluk elçisine sonsuz selam olsun, alır yanına heybesini, dağarcığını alır ve yola çıkar. Uzun bir yolculuktan sonra Hazreti Musa cennetteki arkadaşı olacak, komşusu olacak olan kasabın dükkanına varır. Ama kendini tanıtmaz. Yanına gelir, selamını verir. Der ki ben yabancıyım. Buraya geldim. Sizin yanınızda biraz oturabilir miyim? Adam izzet ve ikram eder. Buyurun der. Ne demek? Şeref verdiniz. Hazreti Musa Aleyhisselam'ı misafir eder. Musa adamın hallerine bakar. Sıradan bir adam. Et istiyorlar. Eti kesiyor, parçalıyor, doğruyor. Sonra adam bir kasap, her kasabın yaptığını yapıyor. Özel bir ameli, özel bir işi yok. Akşama kadar Hazreti Musa onu gözetliyor, gözlemliyor. Musa Aleyhisselam'ın dikkatini çeken hiçbir vasfı yok.
Musa aleyhisselam akşam olunca kalacak yerim yok, beni misafir alır mısın der. Ama kendini yine tanıtmaz. Ben İsrailoğullarının Musa'sıyım demez. Adam der ki hay hay, şeref verdim, buyurun evimize. Her ne kadar evim çok böyle güzel bir ev değilse de ama yatacak bir yeriniz var der. Ama çıkmadan önce o adam, o kasap şöyle bir et yığınını, bir, bir parça tutam el, eti alır. O eti böyle iyice parçalar parçalar. Hani kıyma diyoruz ya, kıyma gibi böyle tamamen paramparça hale getirir. Yanına alır ve yola çıkar. Hazreti Musa ile beraber evine doğru gider. Musa aleyhisselam adamı kontrol eder. Bütün hareketlerine şöyle bir göz, gözle bakar. İçeri girerler. Adam oturun buyurun der. Sonra eti açar. İçine un karıştırır, bulamaç yapar, ateşe koyar. Böyle bizim et suyuna benzer, ince çorbaya benzer bir şey yapar. Sonra evin duvarının üst tarafında duran bir sepet var. Sepeti alır, aşağı indirir. Hazreti Musa hayretle gözlüyor, gözlemliyor ne yaptığını. Sepetin içinden, geniş sepetin içinden yaşlı bir kadın var. Yaşı belki yüz, belki yüz elli, bilemeyiz. Pirifani olmuş, ihtiyarlamış, ufalmış. Ufacık bir kadın, çok yaşlı bir kadın var. Kasap o kadını çıkarır, öper kadını, saçını yıkar, elbisesini değiştirir. O bulamacı, o çorbayı o kadına içirir. Terini siler, sıkıntısını kaldırır, yemeğini yedirir, suyunu içirir. Sonra onu tekrar o sepetin içine koyar ve kaldırır. Ama kaldırırken Hazreti Musa da hayretle olayı seyrediyor. Bu nedir, nasıl bir şey bu diye. Kadın tam böyle sepetin içinde yukarıya doğru kalkacakken elini uzatır ve o kasapı kendine doğru çeker. Kasabın kulağına bir şeyler söyler. Kasap da amin, amin der. Sonra döner Hazreti, Hazreti Musa'ya, hoş geldin misafir, kusura bakma işim bu lazımdı, şimdi seninle ilgileneceğim der. Hazreti Musa der ki kimdi bu kadın? Kasaba, benim annem der. Annem pirifani, yaşlanmış, muhtaç. Ben onu bu sepete koyuyorum çünkü buralarda yaşayan insanlar yok. Kapıyı kapatıyorum, gidiyorum.
Annemi oraya koyuyorum. Başka bir sahibimiz yok bizim. Akrabamız yok, anneme bakacak biri yok. Annemi sepete koyup oraya koyuyorum ki eğer yerde kalırsa annem, fareler, kediler içeri girer, annemi kemirir yerler. Kendini koruyamaz. Onun için onu ta buraya koyuyorum. Ama her gün gelirim, onu yıkarım, temizlerim, altını alırım. Annemin elbisesini yıkarım, ona yemeğini yediririm, tekrar oraya koyarım. Tekrar sabah işime giderim. Hazreti Musa der ki, yabancı, kasap kardeşim, sana bir şey soracağım. Lütfen bana o konuda cevap verir misin deyince, kasap der ki, neyi cevap vereyim? Neyi merak ediyorsun? Hazreti Musa der ki, ben şunu merak ediyorum. Sen anneni sepete koyup yukarı kaldırdığında annen seni kendine doğru çekti ve sana bir şey söyledi. Sen de amin dedin. Ne dedi merak ediyorum. Adam der ki efendim boş verin, anne bu. Anneler dua ederler evlatlarına. Hazreti Musa der ki hayır, ne duası etti annen size? Lütfen söyler misiniz? Adam der ki efendim annem şöyle dedi. Allah seni cennette Musa ile, Hazreti Musa ile komşu eylesin. Sonra adam döner der ki ey yabancı, ben kimim, Musa kim? Musa kim, ben kimim? Peygamber Musa'ya kim komşu olabilir ki, bana mı kalır o iş? Ama ana yüreği işte, anne dua eder, temenni eder. Ben de amin diyorum. Hazreti Musa döner ve der ki delikanlı, ben İsrailoğullarının Musa'sıyım. Ben Hazreti Musa'yım. Peygamber olan Musa'yım. Seni müjdeliyorum. Annenin duasını Allah kabul etmiştir. Sırf bu müjdeyi sana bildirmek için buraya geldim. Hikmetini bilmiyordum. Allah seni bana komşu edecek. Ama meğer benim yanımda komşuluğu hak edecek olan şey senin annene göstermiş olduğun bu şefkat, bu rahmet, bu evlatlıkmış. Seni müjdeliyorum, cennete benim komşum olacaksın. Selam olsun Hazreti Musa'ya. Selam olsun annelerine şefkat, merhamet ve güzellik ellerini uzatanlara, analarının ellerini ve ayaklarını öpenlere.
Onun için annelerinizin hem elini, hem yüzünü, hem saçını, hem ayağını yıka, hem yıkayın hem öpün. Ananın öpülen eli sizin için sırat-ı müstakimde bir, bir güç olacak ve mahşerin sıratında da sizin için ayak olacak inşallah. Sizin onu geçmenize vesile olacak. Anneler en güzel cennet bekçileridir. Anneler cennetin böyle güneş gibi parlayan şuleleridir. Ananız varken yanında olun. Yarın giderse eyvah dersiniz. Lakin her şey gitmiş olur, boş kalır. Onun için Rabbim bizi annelerimizin hürmetine affeylesin. Allah bizi annelerimizle mahşer aleminde karşılaşmayı nasip eylesin. Annelerimizin hürmetine Rabbim bizleri affeylesin. Bugün anneler günü. Biz annesine çiçek götüremeyecek olan, annelerini kaybetmiş olanlar annelerine Fatiha gönderecekler. Göndereceğiz inşallah. Siz anneniz hayattaysa onu hatırlayın. Çiçek, bir gül, bir, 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 bir çorap, bir, bir telefon en azından bir şey yani. Annenizi hatırlayın. Gelinler, kaynananızı hatırlayın bugün. Kayınvalidelerinizi. Damatlar, kayınvalidenizi bugün hatırlayın. Onlar da sizlerin ikinci anneleriniz sayılır. Onları karşılayınız. Şunu bazılarınızın söylediğini duyar gibi oluyorum. Hocam bizim kültürümüzde anneler günü var mı ki? Var veya yok. Önemli olan bu hayra mı yol açıyor, şerre mi? Hayırlı bir vesile. Anneleri, anneleri hatırlamak için bir, bir sebep kimden ve nasıl gelmişse hiç önemli değil. Elbette ki her gün hatırlanmalı anneler ama bugün hiç hatırlanmayan anneler hatırlanıyorsa bu da bir nimet. Yoksa güçsüzler yurdu vardır, onlara bir uğrayın derim. Efendim.